Akşam karanlığında kaybolmuş bir buluttan bahsediyorum. Umuduma sözüm yok. Masada kim kaldıysa benden. Yitirilmiş sessizliğimden daha çok, sevincimde yarım kalan bir şeyler var. Unutulacak birileri sesleniyor kitabın arka sayfalarından. Yamacımdan gelen hatıralı çığlıklar, sessiz ve hüzünlü. Saat hep aynı yerde. Ne varsa ellerinin ve de dilinin ucunda. Harf harf tüketiyor dörtlüklerdeki tüm nameleri. Ayrı bütünlerin tüm çeyrekleri, cem olup gelse de yan yana yahut sırt sırta, oluşturamıyor bir bütünün tek bir hücresini. Üzgünüm, içime attıklarım ve de aklımda tuttuklarım için. Adını bilmediğim türkülere de vardır elbet vefa borcum. Sen yine de şüpheyle bak gökyüzüne. Savaşa doymuşsa bulutlar, yağmurundan sakınmak gerek.